Herkese merhaba. AŞ Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aşk ve sevgiyle buyurun başlayalım. Malzemelerimiz 4 tane orta boy patates, 1 tane büyük boy soğan, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı biber. Dilerseniz acı biber ve karabiber de kullanabilirsiniz. Sosumuz için 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 tatlı kaşığı domates salçası, yarım su bardağı domates sosu ya da domatesleri rendeleyebilirsiniz. Öncelikle soğanımızı küp küp doğruyoruz. Soğanımızı küp küp doğradık. Şimdi onu kavuracağız. Tavamızı ısıttık. Yağımızı koyuyoruz. Şöyle bir tavanın her yerine yağımızı bir gezdirelim. Soğanımızı koyuyoruz. Soğanımızı ölene kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Bu esnada tuzumuzu ekleyelim. Karıştıralım. Bir tarafta soğanımız kavrulurken biz patateslerimizi rendeleyip hazır hale getiriyoruz. Patatesimizi rendeledik. Kavrulan soğanımızın üzerine koyacağız. Soğanımız gördüğünüz gibi oldu. Pembeleşti. Kendini bıraktı. Şimdi patatesimizi üzerine ekliyoruz. Ve kavuruyoruz. Patatesle de soğanı da biraz daha kavuracağız. Kırmızı toz biberimizi koyuyoruz. İyice yedireceğiz bundan sonrasında. Biberi olabildiğince her tarafını dağıtacağız. Patatesimizi oda sıcaklığına gelene kadar dinlendireceğiz. Arkadaşlar patatesimizi dinlendirmeye aldık. Bu esnada sosumuza başlıyoruz artık.
Sosumuz için yağımızı ekliyorum. Üzerine domates salçamızı koyuyorum. Karıştırıyorum. Salçayı biraz öldüreceğiz. Çok altını açık bırakmayın. Yanacaktır altını açık bırakırsanız. Kısık ateşte yapıyorum ben. Arkadaşlar sosumuz çok önemli. Tüm görünüşü, tüm lezzeti, kıvamı veren ana etken madde diyebilirim. Bakın salçalarımız zaten kısık ateşte kendini bırakmaya başladı. Şimdi domates sosumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar salçanın domatesi iyice çekmesi lazım. Bunun için biraz karıştıracağız. Sosumuz artık hazır. Bakın iyice kıvamını buldu. Bu arada ben bir patateslere bakayım. Patatesimiz soğumuş, oda sıcaklığına gelmiş. Şimdi top top yapma vakti geldi. Küçük minik bir parça aldım. Şöyle bastırmadan çevirdiğinizde zaten hemen şeklini buluyor. Bakın. Şöyle bir tane de minik yapayım. Bu şaheseri taçlandırma zamanı diyoruz. Arkadaşlar bol bol koyun lütfen yoğurdunu. Ve hazırladığımız sosa geçiyorum. Bakar mısınız? Görsellik, lezzet, inanın efsane, nefis bir tadı var. Yapımı kolay, tarifi kolay, malzemesi az. Herkese afiyet bal şeker olsun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.